Evet arkadaşlar, yeni bir vlogtan merhaba. Bugün üre atımını gerçekleştiriyoruz buğdaylara. on beş kilo gibi bir atım planımız var. Süper inci üre gübresi, gübre taşın atacağız. Sabahtan makineye bakım yaptım. Şuradaki kapağın altında cıvataları var. Sigortaları var daha doğrusu. Bu pervaneleri çeviren mil var. Milin üstünde de sekiz tane cıvata var. üç senedir kullanıyorduk. Onları kesiyor bazen. Yani kullananların daha doğru kestiğini duydum. Ben de onları değiştirdim. Zaten yenmiş yarıları. İyi oldu. Komple sekiz tane yeni cıvata taktım. sekiz metrik. Siz de aklınızda olsun kullanan arkadaşlar. üç dört senede bir değiştirirse iyi olur. Tarlada sıkıntı yaşamazlar. Çok da bir para tutmuyor zaten. Şimdi atıma gideceğiz. Birazdan başlayacağım bakalım. Tarladan da çekerim. Değiştirirken çekmek aklıma gelmedi cıvataları. İşimiz var diye. Uğraştık. Sanayiden gittim aldım. Numune değiştirdik. Tarladan da artık devam ederiz. Buğdayların ilaç atıldıktan sonraki durumuna bakarız. Otların durumuna bakarız. Şimdilik bu kadar. Evet arkadaşlar, üre atımına başladık. Baştan bir ayar yaptım ama az attı. Şimdi açtım. Şey, daha doğrusu kıstım. Şimdi tekrardan dönüyorum. Eksik olan gramajı tamamlamak için. Daha sonraki tarlada birazcık daha açacağız yani. yirmi beşe ayarlamıştım. on kilo civarı attı. Şimdi yirmi yediye çekeceğiz. yirmiye kıstım şeyi, bir beş kilo daha atıyor. Tarlada ayarı tamamlayalım. Diğer tarlalarda biraz açacağız. Üre bu sene biraz ince. O yüzden kısık açtım ama daha biraz istiyormuş. Buğdayın durumu bu Hamza'nın. Gördüğünüz üzere. Başlarda yavaş dönüyoruz. Yerler yaş. Buğdayı şey yapmasın. Böyle hızlıdan bir tekrardan dönüyorum. on beş kiloya tamamlayacağım. Hava tam atım havası. Sabah sis vardı, çiğ vardı ama kalktı. Hafif de rüzgar çıktı, yerlendi. Yarın öbür gün yağmur gösteriyor. Bugün de işten izin aldım. Gübre atmak için cuma günü bugün.
Hava güzel yani atım içi. Buğdaylar da büyümüş, ilaç atımından beri bayağı fark etmiş yani. Yerden de çekerim. Otların durumuna da bakarız birazdan. Şimdilik bu kadar. Evet arkadaşlar. Başka tarlaya geldik. Bu da Hamza. Şöyle bir dolaşalım bakalım. Otlar durmuş herhalde, günlerinde sararmış. Üre de bu şekil. Yerde gözüktüğü üzere. Otlar duruyor herhalde. Şu anda daha çok sararan yok ama günlerinde sararmış. Diğer otlarda tek tük var. Görüntü böyle. Diğer tarlalarda da yine çekeriz. Evet arkadaşlar, bir tarlaya daha geldik. Şimdi başlıyoruz. Teybi de kısayım biraz. Ayarladık makinemizi. Biraz aşağıya yatırıyoruz kenarları atarken çünkü dışarı geliyor. İlerleyelim bakalım. İkinci vites atıyoruz. beş yüz kırk devir. Yaklaşık on kilometre bir hızla.
Tarlanın bu tarafı biraz kaba geliyor. Böyle kapatalım. Az geri gidelim. Zaten geri kalmaz. Biraz daha indirelim. Yan tarlaya gidiyor. Rüzgar da o tarafa doğru estiği için. Kanatlar iki altıda hep sabit kullanıyorum ben. Çok geniş atıyor. Mesela böyle bir on iki metre atması lazım. Çok fazla oluyor. Hangi gübreyi atarsam atayım iki altıda kullanıyorum. Burası da üçüncü otoyolun hemen yanı. İşlere gelirken. Burada direkt var. Mecbur böyle oluyor. Şimdi biraz kaldırıyoruz. Artık düz atım devam. Şu anda buğdaylar güzel duruyor. Birazcık daha kardeşlenmesi artmış geçen ilaç atımına göre. Gidişatı iyi duruyor. Otlar da biraz e, sararmış. Özellikle günlerinde küçük küçük dökülenler çıkmıştı. Burak'ta çıkmadıydılar zaten. Daha yeni çıktıydılar. Onlar e, ilaçtan etkilenmiş. Diğer otlar da yavaş yavaş etkileniyor. Çalılar falan. İki tarla kaldı buradan sonra. Hepsine bir kere de koymuyorum. Çünkü gübrenin ayarı şaşıyor bu sefer. Gübre sürekli üst üste bindiği zaman, yani çuval konduğu zaman gübrenin üstüne açılmadı. Bu sefer gübrenin ayarı şaşıyor. Mesela az önce bir tarlada şey yaptım. Aynı ayarda on kilo attığı yerde beş kilo gibi attı. Gübre oturmuş çünkü. İşte bizim Türkiye şartlarında tarlalar parçalı olduğu için bu ayarlar sürekli tutmuyor ne yazık ki. Tarla bütün olacak.
Hıza duyarlı makine olacak. O zaman çok güzel e, dozajı tutturursunuz ama bu şekilde işte biraz takipli oluyor. Her tarlada koymak lazım gübreyi. Ben şimdi mesela bir tek bu tarlaya koydum. İki tarla daha var yol üstünde ama onlara koymadım. Çünkü koyunca buradaki ayar şaşıyor bu sefer gübre üstüne oturduğu için. Sıkıştırıyor. Sıkıştırmaması için ben de mecburen öyle yapıyorum. Yakın zaten köye. Tekrar gelip hemen yol boyundan atacağım. Onlardan sonra da üç parça daha dere kenarında kalıyor. Oralarda da çekerim. Bunlar Hamza. Onlar Halis. Oralarda da detaylı bir çekim yaparım yani. Hava tam atım havası. Biraz rüzgar çıktı ama tabii çok etkisi yok. Daha iyi çiğ kalsın. Sabahtan çiğ var çünkü. Diğer tarlalarda da devam ederim. Yerden çekim yaparım. Tekrardan görürsünüz. Evet arkadaşlar. Halislere geldik. Burası Halis. Karşısı da Halis. Orası da Halis. Orası anız yer, biraz toprak gözüküyor ama anıza ekildiği için öyle. Oo, tavşan çıktı. Köpekler kovalıyor. Yakalamasalar bari tavşanı. Oo, tavşan gitti ama yetişemeyecekler. Gördüğünüz üzere burası Halis. Halislerde durum böyle. Otlar zedelenmiş. Burada da bakıyorum, kontrol ediyorum. Kaykılmaya başlamışlar böyle tepelerinden. İlacı alanlar nakavt olmaya başlamış. Çalılar bu şekil. Yine yapraklarından almışlar. Güzel duruyor şu an için buğday. Birazcık daha kardeşlenme şimdi üre de geldi. Artarsa, kaparsa tarlayı komple güzel olacak. Buralarda da hep ilaçtan etkilenmiş çalılar.
Şimdi karşılara da atayım, hava kararmadan gidelim, motoru da yıkarız. Sabah e, sigortaları değiştirdiğim için biraz vakit kayboldu. Gerçi çiğ vardı. Öğlene kadar kalkmadı. O yüzden biraz iş geçe kaldı. Şu kapağın içinde şurada şunları söküyorsunuz. Kapağın içinde sekiz tane metrik sekiz civata var. Şu boyda yaklaşık. Milin üstünde geçik. Onlar zamanla mil çalıştığı için boru var. Boru onları şey yapıyor. Ne derler? Gevşetiyor. Gevşettiği için de oynattırıyor. Bu sefer de civataları yiyor. Zamanla kesiyor. Bizim bir tanesini kesti daha bu zamana kadar. Onu da zaten fark ettiydim ben. Hani engellemedi. Sigortalar zaten sekiz tane fazla fazla. İkişer ikişer takılı. Hep. Biri keserse biri daha devam ettiriyor işi yani. Bir tanesi kesmişti. Onu <coughs> değiştirdiydik. Bu sene de kontrol edeyim dedim. İki sene oldu. O değiştirdiğimden beri o tek olanı. Ondan sonra baktım o da uzundu zaten biraz. Yoktu evde civata o zaman. Uzundu. Yamultmuş onu. Söktüm daha fazla zarar vermeden. Komple dedim sökmüşken de hepsini yapalım. Arka kapağı her zaman sökemiyoruz. Sökmesi takması biraz zor. sekiz tane komple yeni taktım. Bir dört sene gider artık. Daha sonra belki çekerim gene öbür tarlalarda. Karşıya geçeceğim şimdi, bilmiyorum. Kabin içinden çekerim herhalde. Şimdilik bu kadar.